Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu, bugün sizlerle video çekiyoruz. Ee, arkadaşlar uzun zamandır video gelmiyordu. Evet. Arkadaşlar sebep zaten Allah. Neyse e, başlayalım. Arkadaşlar Granny Chapter two'yu e, kapıdan kaç kaç bitirmeye çalışacağız. Hmm. İkisi de olacak. Granny ve Dede. Normalde oynamayacağız. E S'de oynayacağız. Bunu Extreme'de ve Hard'da denemiştik hatırlıyorsanız. Ee, medium olsun. Ee, Extra look. Look. Başlayalım arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hmm, Benim için abone daha önemli. Bu arada yirmi beş abone olmuş. Çok üzüldüm. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, başlayalım arkadaşlar. Burada bana kızmayın video atamıyorum diye. Bu da son videom olabilir. Çünkü hiç kimse izlemiyor. Hiç kimse. Gerçekten ben de üzülüyorum. Neyse başladık. İnşallah iki şey kalmaz da hızlı bitirmeye çalışacağım. Taktiğim vardı. Famous Türk'ün taklidi yapacağız. Granny geçiyor. Lan habiye mesaj geliyor oğlum. Geldi nane yedik. Ya zaten ölecektik ya. Neyse boş ver. Ya çok kötü başlangıç yaptık. Bu sefer direkt üste çıkmayacağım. Ya bin saatlik kalkamıyoruz ya. Çöp.
Helikopter değil. Helikopterle kaçmayacağım. Kaçmıştım çünkü. Botla da kaçtı o. Ee, ben onunla bot. Bot. Ha, botun anahtarı da hatırladım aynen. Şuraya aç, hala hatırlıyorum. Bayağıdır oynamıyoruz. Saat de açılıyordu. Bakın. Dede. Dede bizi nasıl görmedi? Görme lan dede. Ne bakıyorsun lan? Velet şu da velet. Oğlum hiçbir şey yok mu ya? Allah'ını seversiniz. Silah kesin. Bak kesin diyorum ya. Kesin e, şeyde. Yukarıda. Granny de orada kesin. Dede de zaten aş dede aşağı indi tamam. Ama Granny burada bir yerde. Dede kameralardan da bakabilirim ya. Aa, levye orada. Bak geliyor hiç. Hiç ses de çıkarmıyor ya. Allah hiç ses de çıkarmıyor arkadaşlar. Lan. Gülüyor lan bize. Buraya gel. Buraya gelmesin ayıp. Koş. Buraya gelmiş. Bir basıyor. Ah, burada demiştim. Neredesiniz lan? Dede gel. Aha. Gel gel gel. Aha. Al bu da aha. Şöyle düş.
Dön, Granny gelecek. Sen de öl. Vallahi fırlattım öyle. Ben neden açtım ki? Door handle. Door handle mı? Kapı diyor da vallahi arkadaşlar hiç bilmiyorum. Şuraya attım. Kapıdan kaçmayı da hiç bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Handwheel. Handwheel. İhtiyacımız yok. Sealed. Bir şey diyordu neyse. Şuna. Weapon key. Silah anahtarını buldu. Tüh. Hayır, bizim onunla ilgimiz yok. Burada ilgimiz var ama. Kesin oradan da silahla ilgili bir şey çıktı. Weapon key'den silah alalım. Kapı da bayağı zor abicim cidden. Kapı en zor olmalı değil mi arkadaşlar? Ben yanlış bilmiyorsam. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımı kapatacağım böyle bir abone gelirse gerçekten. Cidden hiç abone atmıyorsunuz arkadaşlar. O kadar çektiğim videolara emek. Ben mi kötü çıkıyorum? Söyleyin arkadaşlar ya. Şunda bilgisi var mı kapının arkadaşlar ya? Vallahi hiç bilmiyorum. Deneyeceğim. Anladım. Tamam, varmış. Bulduğumuz iyi oldu. Dede de burada uyuyor ya. Şurada bir şey var. Kesin doğmaya başladılar ama. Ben burada bekleyeyim. Yok ya, boş durmayayım oğlum. Padlock key. Padlock key. Ha şey biliyorum. Hatırlıyorum lan ben. Ben şey yapak.
Dede geliyor. Lan sıkamadım. Korktum lan, bir anda bastığımda sıkmadı. Granny doğdu mu? Granny spawn oldu mu lan? Ah. Öldük. Bir dakika, bana silahla. Şunu alayım bari. Bunlar biz sürekli bayıltırız. Kolayca oynarız öyle. Silah açtığımız iyi oldu arkadaşlar. Video devam ediyor mu lan? Tamam. Çık. Hunt Fuel bize lazım mıydı lan? Şuralardan da bir şey çıkar. Neyse. Çıkmadı zaten. Tamam açtım. Ya şey lazım. Helikopterle biz kaçtık. Arkadaşlar tek kapı kaldı. Bunlar tekrar spawn olacak galiba. Şu ne? Ha, glass. Helikopterle kaçarken de şey hatırlıyorum. Silahla vurayım daha şey olur. Tekrar spawn olacaklar ya. İkisi de burada doğuyor. Galiba. Doğdular mı lan bunlar? Birini öldüreceğim, yine ikisini öldüreyim de. Bari bakayım şöyle. Doğacaklar diye korkuyorum. Arkamdan gelip öldürürlerdi. Allah'a korkuyorum. Çaldım ben. Helikopter kullanmak kılavuzu bu olmadan düşüyor.
Dedi. Şurada mı doğuyor chat? Bunlar hala doğmamalı. La imkansız bu arada. Lan nasıl doğmuyor lan bunlar? Sen de öl lan. <gasps> İşlemedi. Abi işlemedi. Şey lazım, mermi. Mermi lazım. Mermi, mermi, mermi lazım. Nerede lan bu ayı? Chat Granny nerede? Çocuğunu mu besliyor lan bu? Oğlum vallahi Granny yok. Ya habire mesaj geliyor. Yürü gidin lan. Lan oğlum ne oluyor? Dışarıda şimşekler falan patladı lan. Duyduysanız arkadaşlar. İşte ben ne yapacağım? Crowbar nerede bizim? Crowbar'ı nereye koyduk lan biz? Oğlum biz crowbar'ı nereye koymuştuk? Şurada parlıyorlar şöyle. Dede bu çıkamıyor burada arkadaşlar. Bilmiyorum varsa güven. Oğlum crowbar nerede?
Oyuncaklar. Lan şuradaymış, ben körüm ya. Arkadaşlar ben körüm. Cidden ben körüm yani. Ha şuna. Ses mi geldi? Şu ne lan? Dede, dede, dede. Orada çıkmasaydım iyiydi dede, al. Hediyem olsun. Granny'ler gelecek. Buradan gelmesin yoksa. Hayır. Dede, dede, şş, dede. Şşt, gelmeyin. Bu kapıyı kilitliyor arkadaşlar, bilmeyen varsa. Mesela içerideyiz, kilitleyebiliyoruz. Aa, sıçamadım. Sıçamadım abi, sıçamadım. Vallahi sıçamadım. Üf. Lan reklamına ben. Ya abicim reklam kapanmıyor. Aa! Böyle reklam mı var ya? Öldüğümüzde de ceza olarak reklam yiyoruz. Bu ne ya? Vallahi ya. Arkadaşlar muhtemelen part iki falan yaparım. Aa biz şuraya bakmadık lan hiç. Şurada da bir şey oluyordu lan. Evet çöp. Boş yere oyalandık. Mermiler orada da var. Lan I see you nothing. Ya abicim cidden part iki yapacağım ya. Chat part ikiye gelmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like'ın benim için önemi yok da abone olmayı unutmayın. Dede gittim mi lan?
Şuradan gelince ben kapıyı kapattım mı? Tamam. Uyumaya gidiyor galiba. Ya Granny bir yürü git. Evet zaten sıkışmıştım arkadaşlar. Cidden bıktım ya. Tamam aklıma taktik geldi. Oğlum her yerimiz kanlı doldu ya. Sopa yemekten. Dede kameralardan izliyor. Ulan dede. Crowbar'la işimiz kalmadı galiba. Silah da aldım. Bayağı uzun video oldu. Oğlum nerede bunlar? Müzik dinliyordu kesin lan. Gel lan buraya. Ya vuramıyorum. Cidden benim elime bir şey oluyor ya. Oğlum cidden part iki yapacağım. Ulan arkadaşlar part iki arkadaşlar son günümüz ya. Ulan dede. Ulan dede ben senden öcümü almaz mıyım lan? Granny sende lan. Sen de beni kestin. Neredesin lan? Ay Polat. Burada mı lan bu? Oğlum kesin müzik dinliyor. Dinlemiyor lan. Nerede bu?
Nerede lan bunlar? Granny sen piyano mu çalıyorsun? Kesin çalmış lan bu iş. Geber lan. Abi vallahi sıkamıyorum. Az önce tekrar sıkamadım lan. Neredesin lan dede? Aa, Granny çocuğunu beslemişti. Onun da çocuğu değil ki zaten. Lan dede nerede oğlum? Ulan dede. Pustun mu lan? Geber lan. Aa artık iki dakika bitti bayılıyorlar fark ettiyseniz. Önceden şey bayılıyordu. Biz şimdi ne yapacağız da neyse boşver. Ne yapacağız biz şimdi? Ne kaldı? Elektrik nasıl gidecek arkadaşlar? Ben partide bakacağım da ona. Elektriği nasıl gideceğiz? Bir... Aynı anda vermemiz lazım, bekleyin. Uzun iş yapıyoruz da şu velete de bakacağız. Şuraya. Oğlum bir şey diyeceğim, ben neden uğraştım? Biraz şuradan çıksaydım derenin olduğu yerden. Ulan. Et şuradaydı lan, nereye gidiyorum? Ha bak giderken de şuradan gittim. Allah evet. <gasps> Hayır. Ya unuttum ya. Oğlum vallahi unuttum. Vallahi unuttum. Ya. Ulan siz de öcüm bitmedi lan. Son sözümü söylüyorum. Siz de öcüm bitmedi lan. Yemin ediyorum bak siz de öcüm bitmedi. Part ikiye gelin lan. Ö. Mal herifler. Arkadaşlar görüşürüz. Part ikiye gelmeyi unutmayın. Ee, bay bay. Bıktım ya.